Peki şimdi gelelim eve.
Güncelledik.
Evde de gıda hijyeni konusunda ne yapacağız? E, nasıl stoklayacağız? Yiyeceklerimizi nasıl e, koruma altına alacağız? Konserve mesela bunlardan bir yöntem, yani kışın kullanmak üzere.
Evet.
Bizim aile kültürümüzde gelenekseldir aslında konserve yapmak. Hı hı. Fakat artık bu deep freeze kullanımları da yaygınlaştı. Dolayısıyla tazeyken alıp deep freeze'e atıyoruz.
Evet.
Mesela buzdolabı kullanımı, buzdolabı kaç derecede olmalı?
Şimdi yeni nesil buzdolaplarında efendim buzluk kısmı altta. Ee, eski tiplerde buzluk kısmı üstte. Hangisi neredeyse ona göre hareket etmek lazım. Normalde bir dolapta riskli olan ürünleri artı dört derece olan rafta muhafaza etmek. Yeni nesil buzdolaplarında alt rafa yakın olandır. Yani sebzenin bir üst rafı.
Yani oraya süt ürünleri değil mi?
Evet.
Peynirler, kahvaltılıklar.
Bravo, siz zaten <laughs> bu işi çok iyi biliyorsunuz hakikaten, tam dediğiniz gibi. Artı dört derece olan raf, yani dolabın en soğuk rafına efendim şarküteri ürünleri ya da peynir ya da et grubu ama birbiriyle temas etmesin. Çapraz bulaşma bu demek. Evlerde de gıda zehirlenmesi yaşıyoruz ama ayaküstü atlatıyoruz ve çok peşine düşmüyoruz konunun. Fakat o an bağışıklık sistemi düşük olabilir ya da evde küçük çocuklarınız varsa bir kere şunu güzel ayırt edin. E, çiğ et, efendim kıyma ya da tavuk ya da balık soğuk rafta muhafaza edin ama mümkünse birbiriyle temas etmeyecek şekilde, ayrı şekilde izole muhafaza edilmesi lazım.
Çok önemli.